Tezkereyi okutuyorum. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na uluslararası mahkemelerin tüm kararlarını hiçe saymaktan çekinmeyen, işgalciliği ve zalimliğiyle bilinen Netanyahu yönetimindeki İsrail, sivil yerleşim alanlarını hedef almayı sürdürmektedir. Uluslararası Adalet Divanı'nın operasyonlarının durdurulması kararına rağmen Siyonistlerin vahşeti tüm dünyanın gözü önünde devam etmektedir. İnsanlık cephesi karşısında yalnız kalmaya mahkum İsrail'in Gazzelilere uyguladığı baskı ve zulüm politikaları tüm Filistin'i yaşanmaz hale getirmektedir. İşgalci İsrail yönetimi Gazze'li kardeşlerimizin güvenli alan olarak gösterilen Refah'taki çadırlarını dahi yakıcı silahlarla bombalayarak yüzlerce masumun kanına girmiştir. Uluslararası anlaşmaları ve hukuk kurallarını hiçe sayan Netanyahu ve çetesi bu cinayetlerle dünyada eşi benzeri olmayan bir ırkçılığı pervasızca sergilemektedir. Son Refah saldırısıyla insanlığa karşı suçların en rezil örneğini gerçekleştiren İsrail'in eylemleri, apartheid rejimi uygulamaların da ötesine geçerek bir soykırıma dönüşmektedir. Bu katliamlara ve insanlık suçlarına sessiz kalmamak her bir ferdin ve insan haklarına değer veren her bir ülkenin boynuna borçtur. <coughs> Vicdanlı, adil hakların başını çektiği insanlık cephesi nasıl ki Holocaust'u lanetlemekteyse, bugün de Siyonist çetenin Holocaust'un ardına sığınarak Gazze'lilere yönelik gerçekleştirdiği bu katliamları ve İsrail yönetimini telin etmektedir. Uluslararası hukuku hiçe sayarak sivilleri hedef alan katliamları bir kez daha lanetliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti tüm kurumlarıyla tek ses olarak İsrail'in durdurulması ve ateşkesin sağlanması yönündeki tavrını uluslararası camiada açıkça ilan etmektedir. Milletimizin kalbi de masum Gazze halkıyla birliktedir.
Refah'tan gelen görüntüleri hiçbir zaman unutmayacak ve yaşanan katliamların faillerinin hak ettikleri cezaya çarptırılmaları için çaba sarf etmeye aralıksız devam edeceğiz. Netanyahu ve çetesi insanlık vicdanında mahkum edildiği gibi uluslararası mahkemeler önünde de yaptıklarının hesabını verecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak İsrail'i durdurmak adına tüm dünya milletlerine ve meclislerine sesleniyoruz. Uluslararası ve toplum ve devletler Filistin'in tanınması gibi hakkaniyetli ve zorunlu adımları atmaya süratle devam etmeli ve İsrail yönetimi tamamen yalnızlaştırılmalıdır. Esas gaye Filistin halkının insan haysiyetine uygun bir hayata kavuşturulmasıdır. Bu sebeple öncelikle katliamların derhal durdurulması için harekete geçilmelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak ilgili tüm kurumlarımızla birlikte hukuki süreci özenle takip ederek uluslararası camiata Filistin'e destek sağlamaya devam edeceğiz. Son Refah saldırılarının sorumluları da cezasız kalmayacaktır. Bu vesileyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acilen toplanmaya ve İsrail'in saldırılarına son vermesi hususunda karar almaya davet ediyoruz. İnsanlık onuruna ve uluslararası hukuka saygı gösterilerek masum insanların can güvenliği ivedilikle sağlanmalıdır. Bu bildirinin oylanarak kabul edilmesi ve alınan kararın resmi gazetede yayınlanması hususunu Genel Kurulun tasviplerine arz ederim. Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Tezkereyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, tezkere kabul edilmiştir. Değerli milletvekilleri.